Birazdan aküyü deneyeceğim. Aküyü aldım yanıma. Benzin aldım. Anahtarlar. Bakalım elektrik ilk hattımız çalışacak mı? <laughs> Bu hattı çalıştırmak için iki hafta kadar bekledim ya. Evet, yanlış bağlamışım. Şimdi tekrar bağlayıp şey yapacağım. Karanlıkta belli olmuyor ya. Bir de benim de hatam var. Yanlış bağladığımız için çalışmıyor olabilir. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Şimdi aküyü bağladım. Bütün bağlantılar hazır gibi duruyor. Ya hakikaten ne bağlantı yaptığımı da unuttum. Şimdi şunun içine <laughs> biraz benzin dökeceğim. Veya bu benzini döküp ateşlemeye çalışacağız. <laughs> Bidonla döküyorum. İşim <laughs> zor. Dur bakalım. İşte o büyük an. Anahtarı soktum. Kontağı. Kontak açık mıydı? Kapatmışım. Kontağı açtım. Şu anda sistemde elektrik olması lazım. Vites boşta mı? Hatırlamıyorum. Ama bir saniye. Şu vitesi bir ayarlayalım. Vitesi bir boşa alalım. Neyse, tam alamadım gibi. Şuna basacağım. Kill switch modumuz açık. Hadi bakayım nasıl olacak. Neredeydi tuş? Röle bile çalışmıyor. Hiçbir şey olmadı. Evet, hiçbir şey olmadı. Neden hiçbir şey olmadı? Güzel soru. Neden hiçbir şey olmadı? Ben bunu yanlış mı tuttum acaba? Ama bu geçen röleyi açıyordu. Niye böyle oldu? Bu röleyi buradan açıyordu. Bir şey hatalı. Şimdi bağlantıyı yaptık. Kontağımız şurada göründüğü gibi. Şu köşede belki görünüyor. Açık. Kontak çalışıyor. Tuşa basıyorum. Tuşa basılınca röle hareket ediyor. Bak, sesini de duyabiliyorsun. Ama ateşleme vermiyor. Marş motorunu çalıştırmıyor. Marş bayağı güçlü veriyor. Akümüz tamam yani.
Asıl sorun ne? Şimdi sorunumuz şu arkadaşlar. Marşa basıyoruz. Röle alıyor. Yani röleyi açıyor. Akümüz tamam. Marş motorunun orada bağlantıya baktım. Bağlantıda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Marş motoru neden dönmüyor? Marş motoru neden dönmüyor? Acaba marş motorunun eksisi mi bağlı değil? Marş motorunun eksisini nasıl bulabilirim? Eğer değilse veya başka bir şey var mı?